Herkese selamlar arkadaşlar. Ben bu cihana sığmazam 34. Bölümle sezon finali yapacaktır. Peki bu bölümde neler yaşanacaktır? Ben bu cihana sığmazam. Kayıkçı kim? En çok sorulan sorulardan biri de bu arkadaşlar. Bizleri büyük bir ters köşe bekliyor olabilir. Sizler kayıkçı hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Arkadaşlar, kayıkçı bir şahıs mıdır veya bir örgüt ismi midir? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Ben bu cihana sığmazam 34. Bölüm ile sezon finali yapacaktır. 34. Bölümde neler yaşanacaktır? Tüm detaylar bu videomuzda. Kaçırmak istemiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, ben bu cihana sığmazam. Kayıkçı kimdir? Ekip kayıkçıyı arıyor. Kayıkçı ters köşe yapılarak Ateş'in annesi çıkacağını düşünüyorum. Herkes bir erkek beklerken bence büyük bir ters köşe yapılarak kadın çıkma ihtimali yüksek. Bu arada bu da Ateş'in annesi olabilir. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki Ben Bu Cihana Sığmazam videomuzda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.